Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanlığı konusunda kendisine tehlikeli rakip görmüyor. Ke- tehlikeli rakip gördüğü iki kişi var. Kemal Kılıçdaroğlu ve Mansur Yavaş. Şimdi neden Ekrem İmamoğlu onun açısından en tercih edilen adaydır? Bak, peki sonra söyleyecektim, bunu hemen bir parantez açarak söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu nereli? Trabzon. Tayyip Bey nereli? Rizeli. Bugünkü Bakanlar Kurulu listesine bakın. dört Trabzonlu var. on iki bakan yardımcısı Trabzonlu. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri dediğimiz o makam Trabzonlu. Başka orada teknokratlar var, Trabzonlular. Açın rica edeyim ya. Bir, bir, ne olur bir internete girin bakın ya. Rizeli Recep Tayyip Erdoğan Siirt'ten milletvekili seçildi. Başka illerden de bakın bakalım kaç Trabzonlu, kaç Rizeli şu anda mecliste. Daha önceki seçim döneminde de Trabzonlu, ben, yani itiraz gelirse isimler vereceğim. Yani siyasetçilerden itiraz gelirse. Trabzonlu bir ünlü, önemli bir iş adamının liderliğinde bir grup başka Trabzon iş adamları toplandı. Ekrem İmamoğlu'nun baş, kazanırsa belediye başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hiç aleyhine olmayacağı konusunda kendisine de garantiler verildi. Yani uzun sözün kısası. Bak uzun sözün kısası. Türk siyasetinde bir Karadenizler lobisi, özellikle Trabzonlu Rizeliler lobisi var. Onun için hiçbir korkusu yok. Hiçbir korkusu yok. Büyük korku nedir? Söyleyeyim. Büyük korku şudur. Cumhur Reisi seçilecek olan kişi Recep Tayyip Erdoğan ve uygulamaları hakkında ve ailesi ve çevre hakkı, çevresi hakkında davalar açması, işleri mahkemelere taşıması, buradan işte yargı kararları çıkarttırılması meselesidir. Ekrem İmamoğlu Cumhur Reisi olursa bu konuda dava falan açmayacak. Hiçbir şekilde hukuki bir işlem yaptırtmayacak. Bu konuda Tayyip Bey'e garanti verin. Söylüyorum bakın, bu lobi önemli. C H P'nin içinde bazı şeyleri şu anda anlatmak istemiyorum. Bak bir haftadır C H P'lilerle sürekli temas halindeyiz. Konuşuyoruz devamlı ama. Devam belediye başkanları, danışmanlar, genel başkan yardımcıları. Peki. Şimdi bunu bir şimdi demek ki Ekrem İmamoğlu'ndan Erdoğan'ın korku, kuşku, endişeye kapılacak bir yanı yok. Onun karşısında rakip olarak istemediği, tekrar söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu ve Mansur Yavaş. Bak ikisini istemiyor. Şimdi bugünkü konuşmada şimdi Kemal Bey'in cümleleri, aramızda baba oğul ilişkisi var. Baba oğul gibiyiz söylüyor. Doğru. Kendisi C H P'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Ona sahip çıkmak benim de boynumun borcudur. Çok güzel, çok doğru laflar. Gayet tabii ki. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bunun anlamı şu. Kemal Bey diyor ki, hani hatırlayın Trabzon o ziyaretinden sonra yapılan eleştirilere Ekrem İmamoğlu parmağını sallayarak akıllı olun diye bir cümle kurdu biliyorsunuz, onu çok ağır eleştirdim ve o nedenden dolayı yalnızca ben değil, konuştuğum, bak konuşun C H P'lilerle, herkes Ekrem İmamoğlu'na olan desteğini bu nedenden dolayı çekti. Ben de çektim desteğimi. Erdoğan her gün bize parmak sallıyor. Biz onun değişmesini istiyoruz. Artık siyasal iktidarı sonlansın istiyoruz. Ama onun bir küçük modeli, o da bize parmak sallıyor. Yok böyle bir şey. Bu kabul edilemez. Hmm.
Kemal Bey'in bu cümleleri ne biliyor musunuz? Stratejik açıdan değerlendirdiğinde şunu söylüyor Ekrem İmamoğlu'na. Kendine gel, adam ol. Sakın. Cumhur, ben genel başkanım. Benim cum genel başkan oldum.